Evet arkadaşlar, sesimi de yükselteyim. Benim Gül Hanım'la, gülüşümle. He, şimdi Biga'nın arkadaşlar pazarına gidiyoruz. Bu köprümüz, kalpli köprümüz. Bugün başka bir video ile geliyorum size. Bizim Biga'mızın hemen sayılı olarak diyeyim. Neresi bir yeri daha var. En büyük pazarlarından biri. Kapalı pazar açıldı buraya. Önceden e, sokaklardaydı pazarlar. Kuruluyordu her sokağa ama derseniz bu pazar mı o pazar mı? E, vallahi arkadaşlar o pazarı ben özlüyorum. Şöyle size bakın. Biga'mızı göstereyim. Bizim açık parkımız. Böyle. Bu e, çayımız. Değil mi Gülhan?
Evet. Kocabaş çayımız.
İnan ki ben de Biga'dan çıkalı seneler olduğu için bakın ördeklerimiz, bu bizim Kocabaş çayımız olarak geçiyor. Ee, bu bir ikinci köprüm Gülhan. Büyük köprümüz karşıda. Gerçi çok köprüler oldu. Önceden bir tek köprümüz vardı karşısı. E şimdi bu geçtiğimiz köprü çok yapıldı, çok gelişti. Bu çay o kadar taşar taşar nerelere kadar, şu parka kadar çıkardı. Ama şimdi yapıldığı için bu şekil çok güzel oldu. Ve bu parklar tabii ben sezon kapandı. Sonbahar ayında geldiğim için parklar da kapandı ama olsun, geldim ya, buna şükür. Sıcakta zaten çok zorlanıyorum biliyorsunuz. Beni izleyen arkadaşlar belki biliyordur. Şimdi pazarın yolunu heh?
Çınarlık Parkı'mızdayız. Çınarlık Parkı'mızdayız.
Evet, bu Çınarlık mı?
Evet.
Bu Çınarlık Parkı'ymış. Adını bilmiyorum arkadaşlar. Biliyorum zamanında bizim buraya panayır denir. Panayır kurulurdu benim çocukluğumun. Ama inanın ben o panayırı öbür pazarları arıyorum. Onlar bana daha güzel geliyordu. Çünkü e, çok güzel panayırımız olurdu. Çocuklukta güzel bir eğlencemiz oydu yani. Her sene onu beklerdik. Bakın böyle. Ama çok güzel. Şimdi birazdan pazarın içine gireceğiz. Arkadaşlar burası merhaba top sahamız.
Çardak'tan bir müşterinin halısı vardı da yolluk öyle. Onu bıraktı pazarcılara bıraktılar
Ee,
Böyle.
getirdiler getirdiler.
neler sonra pazara gösterme Ablam
Burası ayrı bir parkımız.
Anons ederiz.
Bu şekil.
İstanbul'dan geldi, o da bilmez. Hadi görüşürüz.
Şimdi pazarın içine gireceğiz.
O gürültüyü, sesi duyun.
Kapalı pazar. Çok büyük bir pazar.
Uğultuyu duyun.
Heh.
Resmen uğultu var pazarda.
Evet, şey oluyor pazar.
İnsan konuşmaları.
Kapalı olduğu için içeride
Burası spor neydi? Sahamız.
şey yapıyor. Ses dönüyor yankılandığı için.
Bağırışlar dışarıya yayılamıyor. İçeride o uğultu haline geliyor işte. Böyle giriyoruz. Kardeşimin dediği gibi evet, ben eski pazarları arıyorum ama esnaf için de bu daha iyi olmuş. Hatta dün bile görmüştüm. İnsanlar dünden tezgahlarını kurmaya başlamışlar. Malını getirmiş. E tabi daha sıcak, daha kuru. Ben kendi fikrimi söyledim ama esnafın daha hoşuna giden taraf bu kapalı olmuş. Evet arkadaşlar. Şu an bakın şu pazarın büyüklüğüne daha çok yerini göreceğiz. Gidiyoruz şu an. Aha. Ben gördüm. Evet arkadaşlar. Yok yok yani bu pazarda yok yok. Arkadaşlar öyle böyle değil. Çok aşırı büyük. Buradan mı? Kolay gelsin. Evet arkadaşlar. Burası köy pazarı diye geçiyor. Köy pazarı da demek köyden organik gelen mahsullerimiz. Ben şimdi e, kardeşim çekiyor, aman seçiyor bana. Yeşil domates de katacağım içine. Yeşil domates seçiyorum. Ee, bakın arkadaşlar, böyle durduğuna bakmayın. Gerçekten bu tarlada olan doğal olanı, sera değil. E, bunun tadı da çok başkadır zaten. Evet, kadınlarımız hep çalışır böyle. Tarlalarında ektiği mahsullerini getirirler. Burada satarlar.
Yeter mi?
Çok çalışkandır kadınımız.
Alalım mı daha?
Yeter yeter.
Tamam.
Çünkü karışık olacak. Evet. Ee, kesme hamur ne kadar oluyor?
Yarım mı? Tamam. Ne kadar?
Tarhana ne kadar?
Karına otuz lira abla.
Taranamız, kuru taranamız. Bizim Tekirdağ, Trakya taranamız meşhurdur. Çok güzel olur. Hamurlarımız öyle.
Tamam, alıyorum bunu.
Şimdi aldık. Tamam. Evet ablacığım, kolay gelsin. Köy mahsulleri değil mi bunlar? Köy pazarı diye geçiyor.
Yerli lahana.
Evet bak, yerli lahana.
Çorbası, turşusu harika oluyor.
Evet. Şimdi ar evet. Ar ee, evet arkadaşlar, e, hanımefendi köy pazarı olarak burada satışını yapıyor.
Domatesler öyle. Ay
Mahsulleri hep köy mahsulleri. Ben şimdi buradan alacağım. Sizlere de karışık turşu istemiştiniz. Karışık turşu e, şeyini vereceğim.
Videosunu paylaşacağım size. Ama şöyle malzemelerimi alayım. Böyle la.
Çok güzel.
Ha?
Ürünlerimiz çok güzel.
Bak ürünleri de çok güzelmiş ama göründüğü gibi de çok da güzel duruyor arkadaşlar. Şimdi ben bunları seçe durayım. Siz istediğiniz için en kısa zamanda karışık turşu videom sizlerle olacak. Bugün alacağım, yarınsa nasipse kuracağım zaten hemen. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bizim Biga'mızın e, köy hanımları bahçelerinde yetiştirdiklerini bu şekil getiriyorlar. İnanın gerçekten o kadar lezzetli her şeyi. Organik çünkü. Hepsi organik. Bakın fasulyemiz, patlıcanımız, sarımsağımız, biberimiz. Ben şimdi buradan e, karnabahar aldım. Bir de köy biberi alacağım. Bak küçük. Size hemen videoyu paylaşacağım zaten, karışık turşu videosunu. Köy biberimden de koyacağım. İnşallah Allah'ın izniyle kütür kütür turşu yiyeceğiz. Evet, bir kardeşimi daha abone yapıyorum. Çok güzel bir hanımefendi. Pazarımızda. Bakın. Nerelisin?
Bana geldi, ben de Gümüşhane'de ablacığım.
Biga. Oo, Gümüşçaylı. Ben Biga'dayım arkadaşlar zaten. İstanbul'da oturuyorum ama Gümüşçaylı toprağım yani.
Evet.
Ben de Doğancılıyım. Şimdi bu biberlerden seçeceğim arkadaşlar.
Bir kilo olsun mu?
Bundan da turşuma koyacağım.
sekiz yüz gram olsun.
Bildiğiniz tarlamızın mahsulü ve şey e, organik biberimiz arkadaşlar.
İstersen bu kadar da geldi.
Size tam bir organik turşu çıkartacağım. Evet arkadaşlar, şimdi çerezcimize geldik. Yani şöyle bir göstereyim size. Bizim Biga'nın şekerleri çok meşhurdur. Şekerlemeleri, lokumları. Gerçekten lokumumuz hani İstanbul'da da her yerde alabilirsiniz ama çok farklı. Evet, şekerlerimiz, bakın buna biz akide şekeri diyoruz. Bunlarla biz kutlama yapıyoruz yani. Benim bilen arkadaşlarım vardır, bilmeyenler. Çayımızı demleriz. Bunu da yanımıza alırız, ağzımıza atarız.
Makineyi de çek bak.
Kutlama olur.
Makinesini de çek, makinesini de çek çekmişsin e, arkadaşım.
Makine mi? He evet. Bakın burada işte makinamız. Ee, böyle tazecik zaten Biga dedi mi güne bakanla çekirdeğimizde meşhuruz. Akide şekerlerimizde, lokumlarımızda çok ayrı bir lokumumuz var. Burada makina böyle güzelce hem ısıtıyor hem kavuruyor. İnanın böyle paketten almazsınız bu çekirdeği yediğiniz zaman. Çaylarımızın yanında kolesterolü olmayan, tansiyonu olmayan otursun, kütür kütür çıtlasın bu çekirdeği.
Ben de on liraya tamamlamaya çalışıyorum.
Ve Biga'nın pazarına kapalı pazar diye geldiğimiz zaman ne çerezcimiz?
Gül kuru yemişçisine.
Hadi şimdi YouTube'a
Kuru yemişçimiz, gül kuru yeş-, gül kuru yemişçimiz diye geçiyor. Bu çerezciye gelin derim arkadaşlar. Yani lokum her yerde lokum ama inanın tatlar çok başka. Güllüsü var, fındıklısı, fıstıklısı, nasıl isterseniz. Gofreti, çekirdekler hele tartışılmaz. Epey şekerlerimiz. Yani çerezlerimiz.
Nagihan Hanım Mutfakta. Abla şuna baksana sıcacık. Taze taze. Reklam
Tazecik şuradan alıyorsunuz, gidiyorsunuz. Yani her yerden alırız bu çekirdeği, yeriz arkadaşlar ama inanın tazecik, yani çürüğü yok, tadınla yiyorsun. Ben alıyorum satın bir dünya para veriyorum, içinde yarısı boş ve çürük çarık. Yani işte bu şekil. Pazarımız zaten inanılmaz diyorum ya arkadaşlar, böyle büyük bir pazarımız. Yani gez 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 bitmiyor. Sayılı pazarların içinde zaten pazar. Bitmiyor yani. Biz pazarın çeyreğini gezdik şu an.
Hadi.
Evet.
Aldım ben.
Evet. Kuru yemişimiz de bu.
Ya beş liralık bir gül kuru yemiş.
Evet arkadaşlar, şimdi biz pazardan çıkıyoruz. Alacağımızı aldık.
Abla dikkat et arkana.
Çantalarımız da burada. Ve bunları taşımak var şu an.
Gel bir şey söyleyeceğim. Çektin mi?
Evet arkadaşlar.
Tamam bak bir tane bak bir tane Çınar.
Ee, pazarımızdan geldik kardeşimle. Evet.
Bir tane.
Masamızı hazırladık.
Ablamın ellerinden yemeklerimiz.
Çorbalarımızı yaptık. He? Kızartmamızı yaptık. Efendime söyleyeyim, dolmamız hazır. Şimdi pazardakilerini masaya getirdiğimiz gibi bize afiyet olsun.
Hüseyin otur sen, otur sen Hüseyin, otur sen. Otur sen.
Yiyeceğiz. Çınar da masanın dibinde tabii böyle yemek istemiyor.
Boyama kitaplarını atıyorum.
<laughs> Evet arkadaşlar, burada videomu sonlandırıyorum.
O zaman bir kere tadına bak. Bir kere bak, beğenmezsen vermem bir daha.
Başka videolarda görüşmek üzere.
Vermem beğenmezsen. Ellerine sağlık ablacığım. Hoş geldin tekrar.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun.